Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Minecraft'ta yepyeni bir seriyle karşınızdayım.
Gel
Ee, bugün arkadaşlar Hakan'la ilk serimiz. Değil mi Hakan? Yok, ikinci serimiz oluyor değil mi bu?
Aynen.
İki mi bir mi?
Aynen öyle. İkinci serimiz, e, birincisi benim benim kanalımda çektiğimiz serimiz, ikincisi de senin kanalında olacak inşallah.
E, aynen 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 iki oluyor.
Ama şansa bak, çöl biyomunda doğmuşuz.
Aynen abi ya. İyi. Ne yapalım abi ilk?
Abi önce odun toplayalım istersen.
Aynen abi.
Ee, bir barınak yapmamız lazım hızlıca. Sonra cuma burada da koyun az olur ama aram, arayışa çıkalım, ne yapalım?
Abi çıkıyorum abi ben. Oduna, oduna ben gidiyorum. Sen de odun topla istiyorsan.
Bir saniye.
Aha, at buldum. At!
Burada da mat buldum lan.
<laughs> Vallahi. Abi herhalde artık at çok çıkıyor.
Abi şans.
Karışmayacağım herhalde.
Abi dedim sana at çıkıyor çıkıyor çok çıkıyor.
Aynen abi aynen, at çok çıkıyor. Artık benim ee,
Ben de birkaç tane odun topluyorum burada.
<laughs> tamam topla. İyi topla.
Tamam. Vereceğim odun. Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı atına. Gene.
Acımayacağım diyor yani.
Aynen. Oğlum toprağı nasıl almışlar?
Evet, balta yapmam lazım. Yap. Yaptım balta yaptım. Ee, İnşallah hayvan falan buluruz ya. Hakan. Hattan mı düştü lan, oldu? <laughs> Evet arkadaşlar, Hakan herhalde hattan düştü. Şimdi gelir arkadaşlar. Bakalım. Hakan. Yo, devam ediyor. Ee, arkadaşlar iki dakika ben geri geleceğim. Evet arkadaşlar, Hakan'la olan sorunumuzu hallettik inşallah. Değil mi Hakan?
Aynen aynen. Ee, şu an hafif bir ses sıkıntısı oldu, bağlantı sıkıntısı oldu ama çözdük. Yani e, Türkiye'deki internet hızını hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle sıkıntıların olması normal.
Evet. Doğrudur. Abi.
Yani daha bunun ya bir yirmi dakikalık videoyu yarım saat upload edilmesi sürer mi ya? yirmi dakikalık videoyu yarım saate bekliyoruz. O yüzden işte fazla çekemiyoruz arkadaşlar. Siz de anlayın derdimizi.
Aynen abi aynen.
Yani Enes geldin mi sen Enes?
Aynen abi, ben buradayım.
Neresi? Ha, burada.
Abi otuz bir tane odunum var. Daha yapıyorum.
Yap yap.
Tamam.
O sayıyı yesin.
Aa balta.
Çocuklar izliyor bizi.
Balta kırıldım balta.
Baltam mı kırıldı?
Evet. Oğlum sen niye crafting table yaptın?
Benden var. Ne?
Niye crafting table yaptın sen?
Aşağıda var.
Niye yaptın diyor mu, aşağıda var diyor.
He, yapmıyorsun dedin anladım oğlum ben de.
Oha!
Ne oldu?
Spawn point çektim kanka, yani şey e, ışınlanmak için. Olduğumuz yerde taş vardı ya.
Teleport. Hı.
Aynen abi, teleport yapayım dedim taşı almak için. Havada olduk Allah, havada doğdum.
<laughs> O bende de oluyor.
<laughs> Uçurdu beni hayvan.
Ha, havada doğuyor üç yüz lira.
Geliyorum Hakan. Bir daha yapayım, ne olacak mı? Aynen abi, aynen havada oluyor. Dur abi dur, ben şunu bir aşağıya alayım.
<laughs> Sancar baba yüksek bir yerden düştü.
Yıka. Şimdi olmaz.
Acaba nereden düştü?
<laughs> Evet, acaba nereden düştüm? Muhteşem bir soru.
Muhteşem yüzyıl. Tamam sustum.
Hakan.
Ha?
Al sana hediyem olsun hadi. Bak bana.
Ne, ne hediye olsun?
Arkana bak. Al yerde.
Adam tarz ya.
Yani.
Adam tarz usta.
<laughs>
Adam havalı ya. Adam king, adam reis ya.
Verdim diye diye arkadaşlar, bunu normalde bana etmedi, küfür kalmıyor. <laughs>
<laughs> Enes, abi ben de sana bir sürpriz yapacağım lan. Gel buraya. On numara bir şey buldum. Gel.
Evet.
Geldin mi? Ha.
Ver lan geri baltamı.
<laughs>
<laughs> Bu espriden sonra. Kanka ev yapımına girişelim mi, ne yapalım? Kim girişsin? Sen mi girişeceksin?
Biraz daha
Ben mi girişeyim?
beraber girişiriz ya. Ev yapmak kolay mı usta?
İş değil abi, işte onun için diyorum.
Geç ben girişirim. Sen şey yapma, odunları sen bana at. Sendeki odunları.
Aynen abi, öyle yapalım.
Ben girişirim sen.
Düzgün bir yer ayarlayalım abi.
At sen de.
Aha bu ortalığı iyi sanki. Ne diyorsun?
Tam şuraya kurarız.
Dümdüz alan abi, abi burada.
Da su yok işte.
Ne?
Su, su yok.
Abi suyu yaparız abi, ben şey demir toplarız.
Aa şuradaymış tamam.
Arkana bak lan.
Aa su şurada tamam sen. Yok. At tahtaları.
Abi ben gideyim toplayayım da geleyim. Aa burada da at varmış la. At at gel bana kal.
Ne?
At burada da var. At her yerde.
Atların istilası.
Oha ağaca çıkıyorum. Ha şey varmış la. Ne diyeyim nasıl çıkıyor?
Ulan buna da yetmezse artık başka bir şey bilmiyorum ben.
<laughs> Kaç tane altmış dörtlü çıktı la?
Oho, üç tane altmış dörtlü çıktı.
<laughs> Yeter herhalde lan artık.
Ha ne üç dört tane altmış dörtlü var elimizde, yeter herhalde lan.
Abi artar bile bence ya.
Gel şu suyun kenarına kuralım.
Aynen abi.
Hem yanına tarla falan da yaparız.
Tamam abi o kolay iş. Aa maden varmış. Ben biraz şey toplayayım.
Buradan deli gibi tohum çıkar ama ha.
Dur lan biraz şunlardan toplayayım. Aynen abi aynen. Tohumları falan al.
Çünkü çok şey var. Ot var.
Abi senin bölümde de artık herhalde güzel bir işe girişiriz. Chest ev yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Değil mi lan?
Ne yapmayı düşünüyoruz?
Chest.
Chest.
Vallahi benim haberim yok.
<laughs> Vallahi ben ben öyle bir şey görmedim. Ben buraya araba, araba alışverişi için geldim.
<laughs>
Sanmıyorum bak.
Araba ne la?
Artif mi? Ne artifi? Artif ne arar la pazarda?
Artist mi var la bu adamda?
Ben öyle bir şey görmedim. Ben öyle bir şey görmedim.
Şimdi ne yapacağız? Abi bak ben şey toplamıyorum ha ona göre.
Neyi toplamıyor?
Odun. Madene girişiyorum. Yani biraz madene taş toplayayım ya.
Top.
Kömür kömür alayım. Ee, şey yapalım. Meşale.
Tamam kardeşim. Yeter herhalde odun ya.
İyi tamam abi.
Öyle düşünüyorum.
Bir meşale alayım. Madenin temeline öbür bölüm gireriz kanka.
Aynen aynen. Sadece bu bölüm sadece böyle ihtiyacımız kadar al.
Aynen abi aynen. Madene henüz şey yapmayak. Bu daha ilk bölüm.
Aynen. İkinci bölüm geçeceğiz arkadaşlar madene.
Aynen.
Benim sesim sana yankılı gelmiyor değil mi?
Yok abi yok. Güzel geliyor. Gayet güzel geliyor hem de. İlk baştakinden de.
Aynen. Ev bitti sayılır arkadaşlar.
Kömür de bitti sayılır.
Daha yüksek yapayım bak hele bir. Gelsene bir.
Kaçlı yaptın abi? Bak yüksek.
Bir blok daha yük
Yüksekliği kaçlı yaptın? Kaç basamak var yanında?
yükseklik üç basamak. üç blok.
Bir blok daha yükselt.
dört yani dört.
Bir blok daha yükselt.
Bir blok.
dört olsun dört.
Değil mi? Biraz geniş. Aynen biraz daha geniş yapalım.
Yani dört olsun.
İyi ya, iyi, iyi de kömür kaldırdık. Buradan çok iyi oldu.
Ya o kömürle cam falan da yaparız ya, sıkıntı olmaz.
Aynen abi, aynen işte ihtiyaç için aldım. Normalde direkt almazdım da. İhtiyacımızı karşılayalım diye aldım.
<laughs>
<laughs> Aldık la epey.
Of. Vallahi daha bu tahta artar. Ben sana söyleyeyim.
Daha bende de var. on yedi tane. Şey olmamış daha. Ayrıltılmamış daha.
Oo, ondan da bir otuz otuz beş tane çıkar. Minimum.
Kanka kırk iki tane de kömürümüz var. Neler yeter mi?
Yeter kardeşim, yeter.
İyi tamam hadi ilk bölüm için yeter diyoruz.
Fazla.
O zaman abi ben abi bizim spawn point'i oraya çekiyorum lan. Ben çekince biliyorsun otomatikman hepimizin oluyor ya.
Aynen. Dur ben de çekeyim oraya.
Dur dur abi, sen çekmeye gerek yok. Ben çekince hepimizinki oluyor zaten.
Hmm, daha çektim ben bir tane.
E, tamam. Ee, kapıyı ay kapıyı ayarladım mı yoksa ben açayım mı?
Sen aç aç. Daha ben evin temel şeyini bitirmeye çalışıyorum.
İyi. Şöyle bir
Tavanını bitirmeye çalışıyorum.
tamam.
Güzel bir yerden aç.
Çok iyi olmuş. Sanki burada değildi ya. Buraymış la. İyi tamam. İyi farkına bak. Yakışıklı çocuk.
Yani yani utandırıyorsun beni Kerim.
<laughs> La,
Hakan yakışıklı bir utangaç.
ya.
Sinemalarda. In the sinema.
Abi altmış sekiz tane de bende şey var.
Kömürü var mı kömürü?
Oo bundan.
Ne?
Bundan var. Kömür. Abi istediğin kömür olsun senin.
Tahta mı?
Abi ben bir de fırın yapayım. Ah.
Yap abi, kömürden de biraz var da şu meşale yapalım evin için biraz ışıklandıralım.
Tamam abi. Hemen şunları şöyle düzmeye başlayalım. Abi abi ben kömürü fırına koydum. Al hepsini. Yani ne kadar alıyorsan al. Biraz daha kalsın içinde istiyorsan.
Bir saniye. yirmi üç tane attım içine.
Tamam.
Yeter herhalde ya.
Aman pardon. Çık hele çık.
Bir dakika. kırk tane kömür yapma, meşale yap.
Çok iyi. Okey şans.
Ay. Yok, ışıklandı, güzel oldu.
İyi lan iyi, tamam.
Güzel oldu ha. Dur kapı yapalım bir tane.
Aynen. Aynen. Abi ben bir tane yaptım, sen de yap istiyorsan.
Ben de yaptım bir tane.
Tamam.
Diğer kapı şey nerede ya? Ha buradaymış.
Bir tane abi şuraya koy, bir tane şuraya koy. Yanına hemen yanına.
Beyaz yaptım ben, kahverengi mi koyayım beyazı mı koyayım?
Oo, valla beyaz daha güzel görünüyor.
Aynen üç tane beyaz yaptım usta ben.
Koy sen üç tane beyaz koy.
Bir tane sen beyaz yap istersen dört olsun. Bunları boş ver.
Ben beyaz neyle yapılıyordu beyaz? Ha şuna ben ondan toplamadım ya.
Beyaz tahta var ya.
Toplamadım ben beyaz tahta. <laughs> Manyak. Al arkanda kırdım.
Hı, al kırdın kırdın Kerim.
Al burayı da kırdım. La gel gel kırdım öbür tarafı.
Yok şuraya bir şey koyacağım. Bitti mi?
Aynen abi.
Sen
Aa, koyuyorum bunu.
şuna bir tane daha.
Beyaz mı yapacağım?
Koyuyor musun sen? Ben beyaz yapacağım.
Aa koy.
Koyayım mı?
Koy o zaman koy hadi beyaz yap.
Beyaz odun at bana biraz ya.
Gideyim toplayayım o zaman bekle.
Dur lan ben de toplayacağım. Bana ne bana ne.
Beyaz odunları. Beyaz odunlarımızı toplayalım. Daha çok beyaz.
Önce ben toplayacağım.
Daha çok beyaz. Daha çok beyaz. Evet ben ana top aha. İşte buna şans derim.
Hı hı. Doğal madenim düştü.
Aynen. Demirin yanına düştüm. Neyse çok girmeyek. Bir tane aldım demir.
Çok iyi. Topla demirleri de topla.
Aynen. Şans işte arkadaşlar.
Oğlum.
Arasak bulamak ha.
Aynen aynen haklı.
Tam dibine düştüm o da.
Şans.
Hı? Hmm.
Crafting table.
Full beyaz toplayacağım la.
Bir tane yaptım kapı. Çıbın yerine koyayım. Oha üç tane yapmışım. Lan bir tane yap diyorum, üç tane çıkartıyor bu ya.
Dayı crafting table evde var ha, burada da var.
Oğlum var var crafting table her yerde var da. Ee, benim benim taşa girişmem lazım yavaştan.
Onu ikinci bölüm gireriz kanka.
Bir dakika. Chest'te taş var mı? Bir tane taş varmış.
Bir tane koydum onu.
Hmm.
Dayı lazım diyorsan alayım öyle.
Ne?
Lazım mı şimdi?
E, taş, sevgi taşı yükselteceğim. Yok gerek yok. Bir tane tahtadan yaptım.
Tamam.
Ondan biraz taş toplarım. Ondan sonra da sergi taşı yükselteceğim. Dayı buna taş zırh da gelmeli ya.
Tamam abi. Abi öyle bir şey olsa var ya.
Bence. Aha iki tane at buldum.
Aynen aynen abi, burada da var bir tane.
Bunların önünü yavaştan şey yapalım biz. Kaçmasınlar.
Aynen abi aynen. Beraber veriliyor abi, yavaştan Cuma'ya kaçalım.
Aynen. Yavaştan videomuzu burada sonlandıralım. Aa, ben buradan Cuma'ya gideceğim.
Aynen abi, Cuma'ya kaçacağız.
Oradan yemek alacağım filan. İşim çok. <laughs>
İyi kanka tamam. Ne yapalım abi? Bir şey yapacak pek zaten bir şey kalmadı. Videomuzu burada bitirelim.
Yapacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Bu bölüm evimizi yaptık. İşte e, aletlerimizi toparladık. Tahtamız bol. Benim seride olmayan şey tahtamız <laughs> çok fazla. E, o zaman Enes bölümü bu kadar olsun ya, yeter bence.
Aynen. Aynen abi aynen. Ee, evet arkadaşlar, Hakan'ın kanalına abone değilseniz mutlaka abone olun.
Diğer bölüm
Onun linkini altta yine vereceğim arkadaşlar. Ee, mutlaka abone olun. Çok güzel videoları var Hakan'ın. Ee, son çektiği video neydi abi, N S S miydi? O güzel olmuş.
neyse sen çok güzel olmuş.
Aynen abi. Aynen.
O güzel ya, o oyunu seviyorum ben.
Devam et abi o seriye. Ee, evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı.
Aynen kardeşim.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz mutlaka abone olun. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi işaretlemeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.